İstanbul'da ekmeğin 7,5 liraya çıkacağına ilişkin tartışmalara Tarım Bakanı Vahit Kirişçi de katıldı. Toprak Mahsulleri Ofisi vasıtasıyla unda ton başına 2950 liralık sübvansiyon yaptıklarını kaydeden Kirişçi, un nedeniyle bir maliyet artışı yaşanmadığını vurguladı.
Ekmek üreticileri İstanbul'da fiyatların 7,5 liraya çıkabileceğini söyledi. Vatandaş ne yapacağını şaşırdı. Tartışmalara Tarım ve Orman Bakanı Vahit Kirişçi de katıldı. Kirişçi, fırıncılar için unda ton başına 2950 liralık sübvansiyon yaptıklarını söyledi.
Biz zaten 7450 liradan buğdayı üreticiden aldık. Şimdi fırıncılara 4500 liradan veriyoruz. Yani 2950 lira biz ekmek yapan fırıncının kullanacağı unu Toprak Mahsulleri Ofisi olarak sübvanse ediyoruz. Ton başına 2950 lira.
Bakan Kirişçi, ekmekte undan kaynaklanan bir maliyet artışı olmadığına dikkat çekti.
Piyasanın 2950 lira altında bir fiyatla bunu verdiğimizde biz görevimizi bakanlık olarak yapmış oluyoruz. Zaten şu anki maliyet içinde bizim unun payı %27. %27'nin dışında eğer bir fiyat artışı varsa o bizi ilgilendiren bir husus değil.
Bakan Kirişçi, tahıl koridorundan çıkan tahıl ürünlerinin fakir ülkelere ulaştırılması konusunda da değerlendirmelerde bulundu.
Bizim un, makarna, irmik ve bulgur sanayinde atıl bir kapasitemiz var. Bu kapasitemizi Rusya'dan alacağımız o bedelsiz buğdayı kendi fabrikalarımızda işledikten sonra Cumhurbaşkanımızın arzusu o ülkelere bedava aldığımız buğdayı bulgur ve un olarak bedava göndermek.
Kuraklık hakkında da değerlendirmelerde bulunan Kirişçi, su rezervleri konusunda bir sıkıntı olmadığını belirtti. Çiftçilerin ekim işlemlerinin bittiğini söyledi. Toprağın hazırlanması konusunda bir sorun olmadığının altını çizdi.